Herkes yeni bir PUBG Mobile ya iyice light oynaya oynaya saçmaladım.
Team match. Let's go.
Neyse, herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar, öncelikle <clears throat> bugün Kenta ile vs atıyoruz arkadaşlar. Yani bana büyük bir trollemişti. Yani beni bayağı bir trollemişti. O yüzden ben de bunun intikamını almak için. Oğlum 4x şeyine bak. Oo, çakala bak sen. Ya. Sen çek artık kardeşim. Ben çektim şimdi. Gel. Gel. Abi neden çekemiyorsun artık?
Kill. Reloading. Cover me.
Gel. Çok iyi. Abi.
Reloading.
Ya zaten her türlü ölecektim abi. Neyse arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle vs videoları gelsin yazın yorumlara. Hadi be.
Target down.
Tek yemeyecek diye çok korktum. Arkadaşlar bu arada yani Kenta da bayağı bir iyi oynuyor. <clears throat> Hatta Kenta çok fazla vs videolarını ya vs savaşlarını da kazandı arkadaşlar.
Enemy down.
Mesela ben <clears throat> birkaç kere yendim sadece. O kadar yenemedim. Hatta bir ya da iki kere yenmişliğim oldu. O bana sadece ya 7-8 kere vs attık ve çoğunluğu Kenta yendi. Çok iyi oynuyor abi. Yani siz burada böyle oynadığına bakmayın arkadaşlar. Abi çok oynuyor ya. Gel kardeşim. Nasıl bayılmıyorsun? Bakın çeviriyor genelde maçları. Ama yine ben ona güzel bir taktik uygulayacağım. Umarım ses kasmıyordur. Ha, gördüm seni. Almayacağım. Ha, gördü beni. Kesinlikle gördü abi. Nasıl edemiyorsun? Ya çevirdi abi. İlk başta tabii avans veriyor arkadaşlar. Her VS'de böyle oluyor. Neyse zaten dostluk maçı. Ya ben yensem bile. Ya Ali sana güzel. Allah gel. Allah'ım kaç. Geliyor kaç. Öldük.
Ya nasıl ya, nasıl ya? Ya biz ben kaç kere body vurdum, tek yemedi. Adam ayağımdan tek vuruyor, ölüyoruz yani. 3 seviye kask almış.
Nice shot.
O kaskını deldim kardeşim. Neyse. Arkadaşlar bu M24'te oynayacağım çünkü 4x hassasiyetim yok. Onun ya bunda da pek yok ama. Gel kanka. Gel. Güzel bir kayma yapacağım arkadaşlar. Bu sefer ölmemeye gayret edeceğim. Çık artık yani. Bakın arkadaşlar, bu VS'yi yenmem benim bir mucize çünkü çok iyi oynuyor abi.
Anne.
Ya valla. Annesi mi çağırdı gerçekten yani? Videoya arkadaşlar ya bak pusuyor sürekli. O kadar da pusmuyor ama. Ya ben kayarken M24 ile oynamayı çok seviyorum ya. Ya öldük, kesin öldük. Ya sakın konuşma. Konuşma kardeşim. Umarım konuşmaz yani. Kapattım mikrofonu, çok iyi. Arkadaşlar neden konuşmasın dedim. Çünkü <clears throat> yani videoda benim sesimden başka birinin çıkmasını istemem. O yüzden yani arkadaşlar bu trollün intikamı olarak sayın. Bir dakika.
Tanju.
Arkadaşlar şöyle bir sesini açmak istiyorum. Arkadaşlar M416 atıyoruz artık yani. M24 pek eğlencesi çıkmıyordu. O yüzden arkadaşlar M416 atıyoruz. <clears throat> Ya var ya, birkaç mermi atacağım sadece. Ne? Canı var ya bir arkadaşlar, bir. Ama dostluk maçı söylediğim gibi. Yener yenmez yani, onu orasını bilemem. Çünkü güzel bir hesapta. Gel kardeşim. Ya bir öl artık yani. Verdiği hasara bak. Neyse şunların mermisini değiştireyim de. Ne olur ne olmaz diye. <clears throat> Gel. Gel. Ya. Vallahi bayağı bir canı gitti ya. Dur lan dur. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yense bile sıkıntı yok yani. Ya nasıl dibinde patladı? Ölmüyor abi. Canı yenilendi kesin. Ne? Abi benim internetimde kesin bir sorun var. Tipe bak. Hayır. Ya. Tak lan şunu 3x'e. Ya kafa. Ya çok fazla hasar aldı ya. Of. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oy, bayağı bir olmuş video. Gel. Gel. Gelmezsen erkek adam değilsin öyle. Gel. Gel lan Kenta. Ya 3x hassasiyetim yok. Dürbün de yok yani. Hemen çıkaracağım arkadaşlar. Çok bir şey yok yani. Ya yere yapmış ya. Çok güzel M416 deseni var. Ayrıca arkadaşlar ben bu Kenta ile sürekli vs atıyorum böyle. Yani çok sık vs atıyorum ve <clears throat> dediğim gibi çok her seferinde o yeniyor genelde. Aa, gördüm seni. Aldım. Raşla raşla. Bir dakika, geldi geldi geldi. Kanka tuttu sen şunu bombacım.
Ne? Abi. Bir dakika. Kaç abi kaç. Kaç. Berabere kalmayı çok istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Eğer beraber kalırsak birbirimize popülerlik atacağız. Ama video dışında olacak. Lan hayır ya, bir fark. Görmedim seni ya. Ya kesin yenildik. Ya neyse arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ya çok iyiydi ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere söylemiştim arkadaşlar. Bu bir dostluk maçı. Ve berabere kaldık. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça